Guys,
Hello guys, welcome to my YouTube channel.
we don't steal things.
Hello guys.
Hello guys, welcome to my vlog.
Just just say, wait, wait.
Hello guys, this is Dev Kumar Batra.
Show the muscles.
Welcome to my channel.
Herkese merhabalar tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Başka bir videoyla karşınızdayız. Yeni video, başka video. Yeni hevesler, yeni heyecanlar. Bugün okula gidiyorum. Aslında çok uzun bir okul günü olmayacak bugün ama gene de tek becerdiğim iş olan vlog çekme işini yapmaya çalışacağım. Arada okuldan birilerini gösterebilirsem gösteririm. Bakalım ne olacak, hep beraber izleyelim, görelim. Yoldayım şu an. Daha önceki videoda göstermiştim kütüphane, onun oradan geçiyorum. Yaklaşık bir yedi sekiz dakika okula yürüme mesafem var. Bugün de restoran operation dersimiz var. altı saatlik bir ders normalde ama bugün ilk hafta ilk haftanın dersi olduğu için bugün bugün ilk dersimiz. Bugün haftanın bugün ilk haftanın ilk dersi bugün ilk hafta olduğu için az sürecek sanırım. Oryantasyon dersi gibi bir şey olacak yani. Sanırım bir de Türkçe dersi alsam iyi olacak okulda. Türkçe ile başka ne anlatabilirim size bilmiyorum çünkü. Buralarda da son birkaç gündür orman yangınları olduğu için hava kalitesi bayağı kötü. Yani aslında hava açık ama güneş böyle gözüküyor. Hatta sanırım yanılmıyorsam iki üç gün önce dünyanın en kötü hava kalitesine sahip şehir burasıydı. Okuluma da geldik. Şu karşıdaki büyük bina. V C C, Vancouver Community College. Merak edenler varsa, merak edenler yoksa da okulun ismi hala aynı.
But that's recording now.
Yeah, that's recording. Wanna say something?
No, I don't want to say buddy.
It's gonna go to YouTube, buddy. Come on, buddy.
It's okay, it's okay, leave it.
Tell them how you take shower. <laughs> I'm kidding, I'm kidding. That never happens, right? That's Keshav Oberoi.
Hi, Keshav.
You wanna say hi?
Hi.
Thank you. <laughs> That's good. Hello, guys. We are. So this is
Daily life.
daily life. Daily life of Cagan. See, it's not easy to talk when you have the camera facing you.
So you don't understand me.
I got you. Evet, şimdi ilk dersimiz bitti sayılır. iki üç saat, iki saat sürmedi sanırım toplam ders. Bu da Dev'in gözlüğü, Dev Batra.
Burası bistronun içi, restoran gibi bir yer diyeyim yani. Bir sömestr boyunca derslerimiz olacak. Bazıları ön tarafta, bazıları arka tarafta çalışacak. İlk beş hafta mesela ben arkada çalışacakmışım. Şu an buradaki grupta önde çalışacak grup. Onlar da beş hafta sonra arkaya öne değişeceğiz böyle. Hocayı da çok göstermek istemiyorum ama bu arkadaşlarımızın hepsi front house. Yani front house derken hepsi önde çalışacak, yani ya garson olacak, işte sipariş alan kişi olacak ya da ön tarafın menajeri olacak. Ondan sonra dediğim gibi değişeceğiz. Let's get a close shot.
Hello guys, welcome to my vlog.
Just just stay. Wait, wait, wait. I'm just gonna three sixty. To haircut. Wow, wow, bro.
Three, you want me to do three?
Yeah, dude, give us three sixty.
Guys,
Hello guys, welcome to my YouTube channel. This is the introduction to the introduction.
cameraman. But let's sit inside.
Drink monster.
Enjoy drink monster. Show the muscles. There you go. Spider-Man, do the sitting. Spider-Man. Eh, what? <laughs> What did he say? He, he doesn't want to be in the media. <laughs> Bondu bondu. Oturma yerimiz. Genelde burada oturup ders çalışıyoruz ya da şurada. Thank you, sir. Thank you. Thank you.
We got a new L C D.
Wow.
Hello.
Birthday boy.
Thank you.
अरे मैं बता रहा हूँ।
No, no, no. I, I just want to try.
Can I have the part that you didn't? Oh, don't touch, please. It's my food.
Oh, have it, have it, have it, have it.
<laughs> I'm kidding, I'm kidding.
Here you go.
Thank you, thank you.
Oh, yeah, no, got it.
Wow.
Oh, wow. Have a nice day, have a nice day.
Camera is on?
Yeah. Oh.
Why, you were doing something wrong?
Yeah.
Drink side business.
Open gangster.
Happy birthday, bro.
Yeah.
Oh, oh, oh.
Bring a closer look to this thing.
Oh, Bro, I'll do this with my phone.
Bro. No, bro, no.
No, he can.
GoPro.
He can. He can.
GoPro.
Happy birthday to you.
साले आप खान लग गए।
Mm. Oh, we have to do that?
Okay.
No.
Indian tradition. <laughs> No Turkish. We don't steal things. Hello guys, this is Dev Kumar Batra. Dev, look at this side, bro.
Evet, okuldan çıktım az önce. Doğum gününü de kutladık, orada güzel görüntüler çıkmışsa eklemişimdir. Markete geldim, bir iki bir şey alacağım. Hazır gelmişken size de bir iki fiyatları göstermek istedim aslında. Kıyma kilosu yirmi dolarmış, yirmi bir dolarmış. Biraz pahalı bir kıymaymış çünkü yağsız bu. Normalde on on iki dolara kıyma da oluyor. Bir, bir de burası biraz pahalı bir yer. Burada maalesef Türkiye'deki gibi zeytin yok ya. Zeytinlerin hepsi böyle salamura mı deniyor bunlara? Hepsi böyle şey yani, sulu sulu zeytin. Listedeki ilk eksiğimiz mozzarella peynirmiş. Aynen şu. Listedeki diğer eksik iki çeşit yoğurt. Bir tanesi meyveli yoğurt. Bir tanesi de Balkan style normal yoğurt. Domatesin fiyatları. Bakın bir de bu üç dolar yazıyor ya burada. Bu üç dolar kilosu değil. L B yazıyor yani pound'u. Pound'da dört yüz elli gram yaklaşık. Bakın şurada kilosu yazıyor. Kilosu altı altmış beş. Yani buradaki gördüğünüz fiyat kilosu değil maalesef. Ve yorumlarınızı da yazın. Şu kötü olmuş, bunu düzelt, bu iyi olmuş, buna devam et. Videoyu beğenmeniz beni motive ediyor. Teşekkür ederim. Lütfen aşağıya yazın. Selam verebilirsin şimdi.
Bye bye bro. Welcome to my channel.
Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Burası kan alım. Görüntüdeki kişi abimdir. Anne baba bir. Tek farkımız ülke farkı.
Yaşayanlar.
Okul nasıl yormuşsa bayağı bir saat uyudum. Daha da uyurum yani ama kalkmam lazım ki gece uyuyabileyim. Daha yeni kendime gelebildim ya. Kamera açıldı on dakika oldu az önce. Ne yaptınız ben uyurken? Hiçbir şey yapmadınız değil mi? Çünkü üç saniye geçti aradan. Benim için bayağı geçti tabii de. Şimdi sizlere göstereyim istiyorum en son. Normal yoğurt dört dolar, meyveli yoğurt beş dolar. Aldığımız o büyük mozzarella on dolar. Domates almışım yaklaşık sekiz yüz yirmi gram. Yaklaşık değil, tamamen sekiz yüz yirmi gram. dört elli iki tutmuş. Sonra Fransız fasulyesi almışız, on dolar tutmuş. Toplam otuz üç kırk dokuz. Uyandım. Hasan Can'a yazdım. Hasan Can'la bir gidip top sektireceğiz sahada. Bir iki top oynarız. Belki orada da bir şeyler çekerim. Sanki vlog işini bir tık daha iyi yapıyor gibiyim. Geçen yemek videosu çek çekmeye çalıştım. Çok beceremedim. Yemek yerken çünkü dalıyorum bayağı herhalde. Yemeği yiyip odaklanamıyorum başka bir şey. O zaman hadi gelin futbol oynamaya geçelim. Hem de bizim tarzımızla. Tarzımız mı var bizim? Yok, normal geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sabahtan beri mikrofonum olmadığı için nasıl leş gibi sesler kaydettim. Gelince videonun bir kısmına baktım acaba nasıl çıkmış ses diye. Yolda yürüdüğüm yerdeki arka plan sesini o kadar kapatmam gerekti ki. Umarım ses çok kötü değildir.
Evet, artık gün sonuna geldik. Gün içinde bayağı şeyler çekmeye çalıştım. Şimdi de bir duş aldım artık. Yemek yiyeceğim. Sonra video editlemeye başlayacağım. Size en kısa sürede editlemeye çalışacağım. Bir de şunu da ekleyeyim unutmadan. Mesajlar almaya başladım Instagram'dan, WhatsApp'tan. Eş, dost, arkadaşlar. Teşekkür ederim güzel yorumlarınız için. Ben de elimden geldiğince güzel içerik çıkarmaya çalışıyorum. Umarım daha da iyi yerlere geleceğiz hep beraber. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Umarım akıcı olmuştur. Teşekkür ederim izlediğiniz için buraya kadar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.